Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu hırkanın yapılışını göstereceğim. Önce bir küçük parçaya modelini anlatacağım. Model 4 ilmek üzerine kuruluyor. Buraya 14 ilmeğimi attım. Arkadan bir sıra ters örüyorum. Ön yüzden bu ilmeğimi aldım. 2 tane sağ tarafı aldım. İkisini birlikte sağa kesiyoruz. 2 kere doluyoruz. Sola kesiyoruz. Tekrar sağa kesiyoruz. İki kez doluyoruz. Sola kes. Sağ kes. İki kez doluyoruz. Bu sefer sola kesiyoruz. Bunu tek örüyoruz. Arka yüzden ters öreceğiz. Örürken bunu örüyoruz. Bunu da bu şekilde örüyoruz. İkinci ilmeği. Bunları örüyoruz. Attığımız ilmekleri. Bunu alttan, bunu da bu şekilde. Alttan, bunu da bu şekilde örüyoruz. Bir sıra düz örelim, bir sıra ters örelim, arkadan gelin. Ördüm, geldim. 3 sıra olacak. Bu sırada da alıyoruz, ilmek atıyoruz. Sola kesiyoruz. Sağa kesiyoruz. Bu sefer de bu iki ilmeğin arasından denk gelecek. 2 ilmek atıyoruz. Sola kesiyoruz. Sağa kesiyoruz. 2 ilmek at. Sola kes.
Eğer ilmek alışlarınız farklıysa değiştirin. Benim alışlarım o şekil olduğu için değiştirmeden alıyorum. Bir ilmek atıyoruz. Burada kestiğimiz için ilmek atıp bunu örüyoruz. Bir kez daha göstereyim attığımız ilmekleri. Bunu normal örüyoruz. Bu iki ilmeğin, attığımız iki ilmeğin birini bu şekil örüyoruz. Birini de bu şekil örüyoruz. Yavaş olarak göstereyim. Bakın bu şekil. Bunu da buradan alıyoruz. Aynen iki sırada gidip geleceğiz. 3 sırada bir model tekrar oluyor. Modelimiz çıktı. Aynı baştaki işlemi tekrarlıyoruz. Modelimiz bu kadar. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin.